Köpüğü böyle ışığa tuttuğum zaman ne oluyor? Rengarenk görünüyor. Bunun sebebi beyaz ışığın birçok rengin birleşiminden oluyor.
Enerjileri farklı olduğu için yaydıkları ışıma da farklılaşıyor, değil mi?
Şöyle kameralardayız. Bu bölümde. Evet, Düzce Bilim Merkezi.
Şöyle dokunduklarında çalışan ışık devresi.
Biraz bol
Bence buralarını
Bakıyorum şimdi hepinizin uylarına. Değişik değişik uydular var.
Bekle bakalım.
Bastır şimdi o yeşilin arkasına hafifçe.
Oradaki sarı yere geçiriyoruz. Taktım. Ben tekerlek dönecek ya. Evet, onlar da bu sarı kısımları tutuyoruz.
Kesme ve yapıştırma yapıyoruz.
Evet.
İlk önce şekli şöyle tasarlayabilirsin. Sabitlemeden bir üçgen yapabilirsin. Daha sonra buradaki köşelerden kullanmak istediğin materyallerle bunları sabitleyebilirsin. Şöyle masanın kenarına doğru getirirsen daha rahat sabitlersin.